Merhaba, bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Elimizde öyle bir konu var ki hepimizin aklında olan o büyük soruyu soruyor. Sovyetler Birliği çöktükten sonra neden bazı ülkeler, mesela Estonya, Çekya, resmen uçuşa geçti de Türkmenistan gibi doğal kaynak zengini bir ülke adeta zamanda donup kaldı? Bugün bu sorunun cevabını Sapar Yıklım'ın kaleme aldığı çok kapsamlı bir analizde arayacağız. Ve bu analiz başarılı bir devlet kurmanın adeta dört altın kuralı olduğunu söylüyor.
Evet, dört altın kural. Ama bunlar öyle kolay uygulanabilen şeyler değil. Aksine oldukça sancılı süreçler. Analizin temel tezi de şu zaten. Bu dört adımı atmayı reddedenler kendilerini on yıllarca sürecek bir siyasi ve toplumsal çıkmaza mahkum ettiler. Türkmenistan vakası da bunun en canlı, en çarpıcı örneği olarak önümüzde duruyor.
Peki o zaman bakalım neymiş bu dört altın kural? Birincisi uçlustrasyon diyorlar. Yani geçmişin hayaletleriyle yüzleşin, eski düzenin bekçilerini sistemden arındırın. İkincisi, devletin en karanlık sırlarını, yani o meşhur gizli servis arşivlerini sonuna kadar açın.
Bu çok kritik bir nokta.
Kesinlikle. Üçüncüsü, eski Sovyet yönetim mekanizmasını, yani o hantal ve korkuya dayalı sistemi, sadece makyajlamakla kalmayın, kökünden söküp atın. Ve dördüncüsü, toprağı devletten alıp halka verin. Gerçek bir toprak reformu yapın. Adeta bir reçete gibi sunulmuş.
Evet, bir reçete ama acı bir ilaç gibi. Çünkü bu adımların her biri mevcut güç odaklarıyla doğrudan çatışmaya girmeyi gerektiriyor. Analizin altını çizdiği noktada tam olarak bu. Bu reformlar bir tercih listesi değil, totaliter bir mirastan kurtulmanın zorunlu adımları.
Neden zorunlu peki?
Almıştı. Birincisi, her şeyin sahibi olan devlet. Toprak, fabrikalar, evler, her şey. İkincisi, herkesi izleyen ve kontrol eden o devasa güvenlik aygıtı, yani KGB. Ve üçüncüsü de bilginin tamamen devlet tekelinde olduğu kapalı bir toplum. İşte bu dört reform tam olarak bu üç enkazı temizlemek için tasarlanmış.
Bir saniye, bu lüstrasyon ve arşivleri açma meselesi kulağa çok kaotik geliyor. Yani bir anda herkesin kim olduğunu, kimin geçmişte ne yaptığını ortaya dökmek bu toplumu daha da bölmez mi? Bir cadı avı başlatma riski taşımaz mı? Analiz bu konuya değiniyor mu?
Çok yerinde bir soru. Ve evet, analiz bunun son derece acı verici bir süreç olduğunu kabul ediyor. Hatta bazı ülkelerde tam da dediğiniz gibi intikam duygularını körüklediği de olmuş. Ama makalenin temel argümanı şu, bu yüzleşme olmadan toplumda güven denen o temel harcı yeniden karamazsınız.
Güven.
Evet, güven.
Kimin kurban, kimin muhbir, kimin cellat olduğunu bilmediğiniz bir ortamda insanlar komşusuna nasıl güvensin? İş arkadaşına, hatta devletin kendisine. İşte bu acı verici şeffaflık, uzun vadeli sağlıklı bir toplum inşa etmenin ön koşulu olarak görülüyor. Geçmişin hayaletlerini dolaba kilitleyerek onlardan kurtulamazsınız. Sadece daha da güçlenmelerini sağlarsınız.
Anladım. Yani kısa vadeli kaosu uzun vadeli bir toplumsal barış için göze almak gerekiyor diyorsunuz. Peki ya şu üçüncü kural, yani eski sistemi kökünden söküp atmak. Bu tam olarak ne demek?
Sadece bakanların değişmesi yetmiyor mu?
Kesinlikle yetmiyor. Kurumsal çürüme dediğimiz şey de tam burada başlıyor zaten. Şöyle düşünelim. Bir şirketin yönetim kurulunun aslında hiçbir gücünün olmadığını hayal edin. Tüm kararları CEO'nun o sabahki ruh haline göre anlık olarak verdiğini. Departmanlar, prosedürler, toplantılar hepsi sadece bir vitrin.
Anlıyorum, bir göstermelik yapı yani. Tam olarak öyle. İşte analize göre Türkmenistan devleti de böyle işliyor. Kurallar veya sistemlerle değil, elle kumanda ve korkuyla yönetiliyor. Liyakat değil, sadakat her şeyden önemli. Bu yapı dışarıdan bakıldığında bir devlet gibi görünse de aslında içi boş bir kabuk. En ufak bir krizde tuzla buz olma potansiyeli taşıyor. Sistemi sökmek de işte bu zihniyeti ortadan kaldırmak demek.
Bu analoji durumu çok netleştirdi. Peki dördüncü kural, toprak reformu, bu resmin neresinde duruyor? Siyasi ve idari temizlikle toprağın ne ilgisi var?
Aslında her şeyle ilgisi var. Toprak reformu bu inşa edilen yeni binanın ekonomik temeli gibi. Sovyet sisteminde vatandaş barınmasından işine, yiyeceğinden geleceğine kadar her şey için devlete muhtaçtı.
Bu da onu pasif hale getiriyordu doğal olarak.
Aynen öyle. Siyasi olarak edilgen ve korkak yapıyordu. Ama toprağı devlete değil de insanlara verdiğinizde bir anda kendi toprağını eken, kendi ürününü satan, kendi kararlarını veren milyonlarca bağımsız ekonomik aktör yaratıyorsunuz.
Yani bir orta sınıfın tohumlarını ekiyorsunuz.
Kesinlikle. Devlete ekonomik olarak bağımlı olmayan bu yeni sınıf zamanla siyasi olarak da hak talep etmeye, hesap sormaya başlıyor. İşte bu yüzden toprak reformu sadece bir tarım politikası değil, aynı zamanda bir demokrasi projesi.
Peki madem bu dört kural bu kadar hayati, neden Türkmenistan gibi ülkeler bunları uygulamadı? Sadece siyasi iradesizlik miydi sebep, yoksa başka bir şey mi vardı?
Analiz burada rant devleti teorisine dikkat çekiyor.
Rant devleti.
Evet. Türkmenistan gibi ülkelerin hem en büyük şansı hem de en büyük laneti devasal doğalgaz rezervleriydi. Bu gazdan gelen para, yani rant, devletin bu acı verici reformlardan kaçabilmesi için mükemmel bir bahaneydi.
Yani paramız var, reforma ne gerek var?
Dediler. Tam olarak bu.
Verimli kurumlar kurmak, özel sektörü desteklemek, vatandaşa hesap vermek yerine gazdan gelen parayla sadakat satın alıp maaşları ödeyip sistemi olduğu gibi devam ettirebildiler. Para adeta tüm sorunların üzerini örten parlak bir şal gibiydi. Ama o şalın altında kurumlar yavaş yavaş çürüyordu. Yani gaz parası reform ihtiyacını ortadan kaldırmadı. Sadece erteledi ve sorunu daha da derinleştirdi.
Bu teorik çerçeve çok mantıklı geliyor ama analiz bunu gerçek verilerle destekliyor mu? Yani bu reformları yapanlarla yapmayanlar arasında gerçekten de siyah ve beyaz gibi bir fark var mı?
Hem de nasıl? Makaledeki karşılaştırmalı tablolar bu farkı çok net ortaya koyuyor. Mesela lüstrasyon, yani eski ajanların temizlenmesi. Çekya ve birleşme sonrası Doğu Almanya'da bu süreç şeffaf bir şekilde işletilmiş.
Sonuç ne olmuş?
Sonuç, analize göre bu ülkelerde yolsuzluk algısı çok daha düşük, devlet kurumlarına güven daha yüksek. Peki ya bu sürecin hiç yaşanmadığı Rusya veya Türkmenistan? Oralarda kurumsal bozulma ve güç devleti yapısı pekişmiş. Yani eski KGB ağları ve zihniyeti yeni devletin de DNA'sına işlemiş.
Arşivler konusunda da durum aynı sanırım. Almanya'nın Stasi'ye, Litvanya'nın KGB arşivlerini açması çok konuşulmuştu. Bunun somut sonucu ne oldu?
Somut sonucu toplumsal hafızanın yeniden inşası oldu. Analiz, Türkmenistan'da arşivlerin kilitli kalmasının iki feci sonuca yol açtığını söylüyor. Birincisi, bilgisel amnezi. Yani toplum kendi yakın tarihini bilmiyor. Baskıların nasıl işlediğini, kimin sorumlu olduğunu bilmiyor. Adeta bir hafıza kaybı yaşıyor.
Korkunç bir şey bu.
İkincisi, bu gizem sayesinde eski güvenlik bürokrasisi sadece ismini Milli Güvenlik Bakanlığı yani MNB olarak değiştirip gücünü ve dokunulmazlığını korumaya devam ediyor. Geçmişle yüzleşilmeyince geçmişin kurumları da yeni isimlerle yaşamaya devam ediyor işte.
Anladığım kadarıyla bu analizde Türkmenistan bu dört kuralın hiçbirini uygulamayan bir laboratuvar deneyi gibi ele alınıyor. Peki bu deneyin sonuçları ne olmuş? Makalede kurumsal çürüme, sosyal parçalanma gibi ifadeler var. Bunlar gündelik hayatta ne anlama geliyor?
Kurumsal çürümeyi az önceki şirket analojisiyle açıkladık. Peki ya sosyal parçalanma? Bu belki de en trajik sonuç. Analiz, hukukun yerini korkunun aldığı bir toplum kablosu çiziyor. Vatandaşlar ne devlete ne de birbirlerine güveniyor. Bu güvensizlik ortamında resmi kurumların yerini gayri resmi aile ve klan bağları alıyor.
Yani bu şu anlama mı geliyor? Komşunuzla bir arsa anlaşmazlığı yaşadığınızda mahkemeye gitmek yerine daha güçlü bir akrabanızı mı arıyorsunuz? Sosyal parçalanma bu güvensizliğin gündelik hayata yansıması mı?
Tam olarak bu.
İnsanlar adaleti veya çözümü devlet kurumlarında değil, kendi dar çevrelerinde, aşiret veya klan bağlarında arıyor. Bu da toplumu bir bütün olmaktan çıkarıp birbiriyle rekabet eden küçük adalara bölüyor.
Bunun sonucu ne oluyor peki?
En acı sonucu ise gençlerin ve eğitimli kesimin kitlesel olarak ülkeyi terk etmesi. Analiz bunu bir demografik huni olarak tanımlıyor. Yani ülkenin en parlak beyinleri ve geleceği bu huniden dışarı akıp gidiyor, geriye yaşlı, yoksul ve devlete bağımlı bir nüfus kalıyor.
Peki ya bilgisel amnezi? Bir ülkenin kendi tarihine erişememesi ne gibi sonuçlar doğurur? Bu sadece tarihçileri ilgilendiren bir konu değil herhalde.
Hiç değil. Bu bir toplumun ruh sağlığını ilgilendiren bir konu. Makale, bunun bir ebedi şimdi hali yarattığını söylüyor. Geçmiş silinmiş, dolayısıyla ondan ders çıkarılamıyor. Gelecek ise bu belirsizlik yüzünden hayal edilemiyor.
Hafızasını kaybetmiş bir insan gibi yani.
Aynen öyle. Sürekli aynı hataları tekrarlama riskiyle yaşıyor, totaliter rejimlere, baskıya karşı toplumsal bir bağışıklık geliştiremiyor. Çünkü hastalığın ne olduğunu ve nasıl bulaştığını unutturulmuş. Bu da şu soruyu akla getiriyor. Dünü olmayan bir ülkenin yarını olabilir mi?
Peki bu kadar karamsar bir tablonun ardından insan umutsuzluğa kapılıyor. Analiz bir çıkış yolu öneriyor mu yoksa Türkmenistan bu döngüye mahkum mu?
İşte analizin en şaşırtıcı ve belki de en umut verici kısmı burası. Tüm bu karanlık tabloya rağmen makalenin ana argümanı şu, reformlar artık bir tercih değil, kaçınılmaz.
Kaçınılmaz mı?
Evet, Türkmenistan'ın 10 yıllardır sürdürdüğü bu kapalı, rantiyeci model artık uyum sağlama sınırına ulaşmış durumda. Yani artık yamalarla, geçici çözümlerle idare edilebilecek bir hali kalmadı.
Ne ben şimdi onlarca yıldır bir şekilde işleyen bu düzeni şimdi ne değiştirebilir ki?
Birkaç temel faktör aynı anda bastırıyor. Birincisi, ekonomik baskı. O her derde deva olan gaz gelirleri artık eskisi gibi değil. Rezervler sonsuz değil ve küresel enerji piyasası değişiyor.
Yani sorunların üzerine örten o parlak şal artık delik deşik.
Çok güzel bir benzetme. İkincisi, demografik baskı. Sürekli devam eden beyin göçü, sistemi yürütecek doktor, mühendis, öğretmen bırakmıyor. Üçüncüsü, teknolojik ve küresel izolasyon. Dünya şeffaflaşırken, dijitalleşirken siz sonsuza kadar kapalı bir kutu olarak kalamazsınız. Ve son olarak iklim değişikliği gibi küresel sorunlar, özellikle su kıtlığı gibi konularda ülkeyi çok ciddi şekilde tehdit ediyor.
Bütün bunlar üst üste gelince,
Evet, işte tüm bu faktörler bir araya geldiğinde makale şu sonuca varıyor. Reformlar artık siyasi bir tercih değil, bir hayatta kalma koşulu haline gelmiştir. Eski model iflas etti.
o halde toparlayacak olursak bugün incelediğimiz bu analizin ana fikri oldukça net. Sovyet sonrası bir devletin gerçek dönüşümü sadece bayrakları, marşları veya liderleri değiştirmekle olmuyor.
Dört alanda derin bir cerrahi operasyon gerekiyor. Geçmişle yüzleşmek, yani lüstrasyon ve arşivlerin açılması, eski güç yapısını kökünden sökmek, yani Sovyet mekanizmasını tasfiye etmek ve son olarak yeni bir ekonomik temel oluşturmak, yani toprak reformuyla özel mülkiyeti ve bağımsız bir orta sınıfı yaratmak. Analize göre bu adımlar atılmadığında Türkmenistan gibi ülkeler doğal kaynak zenginliklerine rağmen bir durgunluk ve çürüme tuzağına hapsoluyor.
Son bir analiz eklemek gerekirse, makalenin vardığı nihai sonuç aslında tek bir kavrama indirgenebilir. Güven. Her şeyin temelinde bu var. Lüstrasyon ve açık arşivler olmadan vatandaşlar devlete ve birbirlerine güvenemez.
Güven olmadan da hiçbir şey işlemiyor.
Aynen öyle. Güven olmadan sağlam kurumlar inşa edilemez çünkü kurumlar kurallarla işler, keyfiyetle değil. Güven olmadan ne yerli ne de yabancı yatırımcı ülkeye gelmez. Güven olmadan ne ekonomik ne de siyasi modernleşme mümkün değildir. Dolayısıyla Türkmenistan'ın ve benzer durumdaki ülkelerin önündeki en büyük sınav sadece binaları veya yolları yeniden inşa etmek değil, onlarca yıldır sistematik olarak yok edilmiş olan bu temel insani duyguyu, yani güveni yeniden inşa etmek. Ve bu da ancak geçmişle cesurca yüzleşerek mümkün olabilir.
Bu analiz Sovyet sonrası devletlere odaklansa da aslında hepimiz için daha evrensel bir soruyu gündeme getiriyor. Herhangi bir toplum zorlu ve baskıcı bir geçmişi nasıl gerçekten geride bırakır? Sadece hükümetlerde değil, her türlü büyük yapıda, şirketlerde, organizasyonlarda eski güç ve kontrol sistemlerini söküp atmak için ne gerekir ve bu zorlu, sancılı yüzleşme işinden kaçınıldığında bedeli ne olur? Üzerine düşünmeye değer.